bir adın kalmalı geriye. Bütün kırılmış şeylerin nihayetinde, Aynaların ardında sır, Yalnızlığın peşinde kuvvet. Evet nihayet, Bir adın kalmalı geriye, Bir de o kahreden gurbet. Sen say ki ben hiç ağlamadım Hiç ateşe tutmadım yüreğimi Geceleri koynuma almadım ihaneti Ve say ki bütün şiirler gözlerini Bütün şarkılar saçlarını söylemedi Hele nihavent Hele bu selik hiç geçmedi fikrimden ve hiç gitmedi bir topak kan gibi adın çimin nehirlerinden Evet yangın, evet salaş yalvarmanın korkusunda talan Evet kaybetmenin o zehirli buğusu Evet nisyan, evet kahrolmuş sayfaların arasında adın Sokaklar dolusu bir adamın yalnızlığı bu sevda biraz nadan, biraz da hıçkırık tadı Pencere önü menekşelerinde her akşam Dağlar sonra oynadı yerinden Ve hallaçlar attı pamuğu fütursuzca Sen say ki yerin dibine geçti geçmeyesi sevdan Ve ben seni sevdiğim zaman bu şehre yağmurlar yağdı Yani ben seni sevdiğim zaman Ayrılık kurşun kadar ağır Gülüşün kadar felaketiydi yaşamanın Yine de bir adın kalmalı geriye Bütün kırılmış şeylerin nihayetinde Aynaların ardında sır Yalnızlığın peşinde kuvvet Evet nihayet bir adım kalmalı geriye bir de o kahreden gurbet beni affet kaybetmek için erken sevmek için çok geç